Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten özel bir video kliple, romantik bir video kliple yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikilinin en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izlemeye devam edip, destek olmaya devam edip, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.